Merhaba arkadaşlar. Alper ve Alperen'in Minecraft günlükleri bugün kaçıncı sayfadayız? 18.
Salak.
18. sayfasına hoş geldiniz. Ne salağı lan? Oğlum nasıl aklında tutsun?
<laughs>
Sen video çekiyorsun normalde.
Tamam 18.
Bugün 18. sayfadayız. Yani reşit olduğumuz gündür.
<laughs> Videolarımız reşit oldu.
Bugün her şeyi yapacağım. <laughs> PvP'yi online yapıp Alperen'e dalacağım yani o derece.
<laughs> Vallahi intikam soğuk yenen bir yemektir Alper. Seni doğrarım.
O sözün anlamını hiçbir zaman anlamamışımdır. Yani abi buzdolabına atıp mı yiyoruz yani intikamı, onu anlamadım ben.
Hayır. İntikamını almak için çok beklersin. Yani intikamı gerçek anlamda aldıysan harbi beklemişsin demektir.
Yok, zamanı hızlandırdım ben.
Ne bileyim, eski çağda adam senin aileni öldürüyor. Sen daha çocuksun diyelim. Sen reşit oluyorsun, büyüyorsun. Dalıyorsun adama, gebertiyorsun. Yani intikamı soğuk yedin. Soğuk yenen bir yemek. Demek ki bayağı beklemişsin yani.
Tuzlu mu acı mı?
Tuzla.
Ha.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yavaş yavaş buralar toprak tutmaya başladı ya. Çimen tutmaya. Sen o boşlukları kapıyor musun?
Evet.
Lan Alper, manyak mısın nesin?
<laughs> Sen ne yapacaktın o boşlukta?
Onlar çiftlik sınırları ya, bir git.
<laughs>
<laughs>
Oğlum ben de unutmuş. <laughs> Diyorum bu unutmuş bunları yapmayı. Bari ben kapatayım da sevaba geçeyim dedim.
Hay Allah'ım ya. 3, 4, 5, 6. Bir git oğlum. Yürü git. Bulaşma bir daha.
Öyle olsun Alperen Bey. Çok ararsın ama bizi.
Aramam.
Aramadığım yer
Sabahtan yatana kadar.
Kumandaya yazdığı bir şiirdir.
<laughs> Anladım Pampa. Tamam ya, çiftlik bitti. Şuradaki boşluk kalmış. Oo, buradaki toprak yetersiz. Bakiye bitmiş buradaki. Çiçek misin lan sen? Çiçeklere yer yok.
Bu eski ev ne lan bu? Bu eski ev böyle kalsın mı burada?
İstersen onu restore de edebiliriz.
Aha. Burada bir Enderman gördüm.
İndir gitsin.
Sanki.
Eskiden kaçardık, şimdi yüzleşiyoruz.
Bu evin camlarını alıp acaba bizim eve pencere mi yapsak?
Oğlum, cam yapacak ham maddemiz var.
Olsun lan, beleşe gelir işte.
Orayı bozmayalım, restore ederiz sonra. Neyse ne. Çok güzel oldu tarla. Şimdi 4 tane ayrı tarla olacak Alper. Onun etrafına da bir çit çekmek gerekir mi? Taştan hatta. Yaratıklar girmesin diye.
4 tane ayrı mı olacak? Bu arada bir şey diyeceğim.
Aynen, 4 tane ayrı.
<coughs> Şunu diyeceğim.
Çok yaşa Pampa.
<coughs> Ay.
Evet diyebilirsin.
Şimdi biz bu çiftliklerin içinde bu hayvanları nasıl yerleştireceğiz?
Tahılla çekeceksin.
Tahılla mı?
He, mesela koyun, inek tahılla geliyor. Domuz da tavuca geliyor. Gerçi domuz yok etrafta.
Yumurta? Şey yumurta.
Yumurta mı?
<laughs> Tavuk nereye geliyor?
Tavuklar tohumla geliyor. Gerçi bizde tohum var yani, direkt spamla atacağız onları.
Tohum.
Tarlanın içine gireceğiz. Atacağız yumurtaları. Ne kadar olursa.
Bu saçma itemler deposundaki yumurtaları direkt ben çiftliğin içine atsam.
Şu an yapmadık.
Onlar belir ne?
Atarsan kafanı kırarım. Daha çiftliği yapmadım.
Ha, yaptıktan sonra.
Evet. Şimdi ben şu demir çitleri hazırladım.
Sence bizim evimiz korumalı mı?
Ne?
Bizim evimiz korumalı mı sence?
Değil. Mutlu musun?
O zaman evi korumaya alalım.
Alırız. Sur çekeceğim işte şimdi. Kapı yapıyorum demir çitler için. Demir demişim, taş.
Ay.
4 kapı uygundur. Tabii bir de tarlanın içine yapacağız aynen. Onlar için de ayrı 8. 4, 16 tane kapı lazım. Alper, 16 tane çit kapısı yapabilir misin? Alper?
Efendim?
16 tane çit kapısı yapabilir misin?
Çit kapısı 16 tane.
Aynen.
Neyden yapayım?
Neyden yapılıyor sence çit kapısı?
Tahta.
Ve stick. İki tarafa stick. Ortasına tahta.
Hayır ne bileyim. Taş falan oluyordur belki yani.
Yok. Olmaz taş.
Peki neden? Açık açıklasana.
Toprağa taş.
Niye ben?
<laughs>
Biraz anlatsana. Niye ben?
Sen seçilmiş kişisin.
Hayır. Ben böyle biri olmak istemiyorum.
Toprak yetersizliği var. Küreğim olduğu için 5 saniyede kazıyorum bir toprağı. Buraları sömür. Sömür. Amma sur çekerdim ben oyunun ilklerinde. Yaratıklar girmesin diye. Sonra fark ettim ki içeride ışık olmadığı için hepsi içeride spamlanıyormuş.
<laughs>
Orada işte uyandım yani. Oo, yağmur yağdı, direkt koyduğum gibi toprak çimene dönüştü ha. Çok hoş bir şey bu şimdi. Hazır toprak dikeceksem şimdi dikeyim. Gerçi boş verin.
Alperen. Bu çiti nasıl yapıyorduk? Ben en son çok uzun zaman önce <laughs> yaptım.
1 ile 4'e stick, 3 ile 6'ya stick, 2 ile 4'e tahta.
Ha. Şimdi anladım.
Merdiven de yaparız buraya. Bir şey oldu çünkü.
Kaç tane lazım sana bunlardan?
16.
Yuh!
Tabi lan.
Ne yapacaksın o kadar şeyi?
Yaparım ben bir şeyler. Her çiftlik için 4 kapı. 4 taraftan çıkmak amaçlı.
16 tane ha.
Hı hı. 2 boşluklu yapmıştım. Aynen. Fazla döşemişim. Kürek yap bir de bana. <laughs>
Oğlum <laughs> döverim. Dur bir dakika şunları bir yapayım. 16 taneydi değil mi?
Evet.
Olamaz.
Ne oldu?
Odunları dönüştürmeden şey yapmışım.
Çok yavaş kazıyor. Yalnız bu bizim ışınlanma yerimize girdi be. Lan. Saçma saçma işler yapıyorum.
Alperen.
Efendim.
16 tane çit kapısı hazır.
Eyvallah. Şimdi bana... Dur be. Benden şimdi 160 tane çit yapmanı istiyorum.
Bir dakika. Ben birazdan bir kusup geliyorum bir dakika.
Yani şimdi 10'a 10. 10'a 10 olduğu için her çiftlik için 40 tane lazım. Evet arkadaşlar, Alper'in bir sorunu çıktı. O yüzden videoyu kesmek zorunda kaldık. Ben eve gittim, çit yaptım. Hoşlar bitti bu arada. Alper de kapıları yapmış sağ olsun. Şimdi gidebiliriz.
Bu kadar kapıyı nerede kullanacağız?
Kullanacağım ben, merak etme. Sen de bir şeyler yap.
Ne gibi?
Ayak altında dolanma.
Ne yapayım lan?
Bu arada 10'a 10 yaparken tek kapılı olmayacağını düşünmemişim.
İkili kullanacağım galiba. Ve çitler yetmedi. 144 tane lazımdı.
Ne?
144 tane çit lazım.
Çit.
<laughs> Aynen. Bayağı bir stick yani. Stickler çok az veriyor ya. İki tanecik çit veriyor, o kadar kullanıyorsun. Acaba Nether'den mi yapsak diyeceğim de. Boş ver artık. Düzeni bozuldu bunun. Neyse, kapıları da yamuk yamuk yapacağım ama. Olacak artık. Değil mi?
Kaç tane çit lazım sana?
100 tane falan.
Tamam, denerim.
Harbi garip olacak bunun kapı sistemi. Olsun artık, ne yapacağız? Belki bir ara düzeltmeye çalışırım. İkili kapı yaparım en azından ama şimdi bu. Aynen ya, boş ver, ikili kapı yapayım hemen. Alper, 16 tane daha kapı lazım.
Oh. 16 tane.
Yoksa yamuk olacak yani. Görüntü açısından kötü olur.
Bir dakika, kafam yamıştı şimdi. Kapı yapacak. Çit yapacağım, bir de kapı yapacağım değil mi?
Aynen, 100 tane çit, 16 tane kapı. Fareye de ne tıklıyorum be.
E, ayırıyorsun onları bunları falan.
Bayağı fazla ses geliyor yalnız aynen. <clears throat> Bu tarla işi de zor arkadaş ya.
Çiftlik. <clears throat>
Al işte, bunu hiç sevmem. Yağmurumuz da bitti. Olsun, biz verimimizi aldık. Ne, toprak alacaktım ben. Ben geldim.
Alperen, bu çitler yapılmaz.
Bu çile bitmez. Ana, bir tanecik taşım varmış lan. Neyse, bir tane toprak. Bir tane kazmayla idare edeceğiz. Aa! Dım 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 dım. Dım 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 dım.
Koy. Koysana lan. Harbi.
Bir sessizlik oldu video.
Daha
<laughs>
Aynen. <laughs> Konuş.
Büyük bir iş içerisindeyim. <clears throat>
Seni böyle rahatsız etmek de olmuyor. Neyse, dakika 15 falan oldu. Biz bu videoyu da burada bitirelim. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar.